Merhaba sevgili hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nezihe Gözütok. Bugün de sizlere güzel bir model göstermek istiyorum. Modelimiz iki renkli oluyor. Bebek örgülerine çok yakışıyor. Dilerseniz yeleklerde, bluzlarda da kullanabileceğiniz bir model. İsterseniz kalın iple yapıp e, battaniye bile yapabilirsiniz veya artan iplerle sıra sıra yapabilirsiniz. Şimdi ben size modeli başlamak istiyorum. Daha önce ben şöyle bir haroşa gittim alta. Şimdi şöyle düz örüyorum hanımlar. Dediğim gibi ara rengi tek renk kullanıp aradaki kuracağımız modeli artan iplerle de yapıp sıra sıra renk renk, o da çok güzel olur. Hem ipleriniz değerlenmiş olur hem de güzel bir şıklık olur. Şöyle son ilmeğimi, ipimi bu tarafa alıyorum ve arka tarafından şu şekilde alıyorum hanımlar. Diğer sıraya başlayınca da örmeden alıyorum. Şöyle arka tarafa aldım ve ters örüyorum. Bu sırayı da ters öreceğim çünkü. Evet. Şöyle iki sıra olmuş oldu burası. Şimdi diğer rengi bağlıyorum.
Evet. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum gene. İpliğimi bu tarafa aldım. Ajur doladım. Ve buradaki iki tane ilmeğimi birlikte tutuyorum. Tekrar ajur doladım. Çift tutuyorum. Ajur doluyorum. Çift tutuyorum. Model çok güzel, çıtı pıtı bir model. Her örneğe, her modele de yakışır yani. Kazağa, hırkaya, bebek örgülerine, battaniyelere, her şeye yakışan bir model. Evet, sırayı tamamladık. Şimdi örgümüzün arka tarafındayız. Arka tarafında ilmeklerimizi ters örüyoruz hanımlar şöyle. Ters taraftan. Ajurları düz olarak örüyoruz. İlmekleri ters, ajurları düz. İlmeği ters, ajuru düz.
Ben elimde kalan iplerle model çıkarttım. Yani fark etmedi benim için, sadece model çıkartacağım için. Ama siz istediğiniz iple örebilirsiniz. Öreceğiniz örgüyü, yani battaniye yapacaksanız eğer kalın bir iple, bebek kıyafeti örecekseniz eğer bebe yünüyle veya kendinize örecekseniz ona göre bir iple örebilirsiniz. İstediğiniz ipi kullanabilirsiniz. Evet. Şimdi örgümün düz tarafına geçiyorum hanımlar. Tekrar şöyle kırmızıyla örüyorum. Bakın hanımlar, çok güzel duruyor.
Tekrar kırmızıyla ters olarak örüyorum. Umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur hanımlar. Sizler için güzel olanı yapmaya çalışıyorum. Videolarımı da beğenip eğer ki abone de olursanız çok mutlu olurum. İnanın ki. Şöyle. Şimdi tekrar diğer rengime geçiyorum. Ajurumu doladım. Şöyle çift tuttum. Ajurumu doladım. Çift tuttum.
Örüldükçe model kendini gösteriyor. Çok güzel oluyor. Şimdi tekrar ters tarafındayım. Şurada ajurum var. Ajurumu düz örüyorum. Şöyle ilmeğimi ters örüyorum. Ajurumu düz örüyorum. İlmeğimi ters örüyorum. Ajurumu düz örüyorum. İlmeğimi ters örüyorum. Evet hanımlar, sıra tekrarı ile modelimiz bu şekilde devam etmektedir. Umarım beğenmişsinizdir. Şöyle yakından da göstereyim. Umarım beğenmişsinizdir. Videolarımı seyredip beğenirseniz ve kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Yeni bir modelde görüşmek üzere, hoşça kalın.